Uyuşturucu dünyasına dahil olan ketamini belki duymuşsunuzdur. Kulüp uyuşturucusu kategorisine giren ketaminin hikayesi 1950'lere kadar uzanıyor. Michigan eyaletine bağlı Detroit şehrindeki Parke-Davis laboratuvarında başlıyor. Laboratuvar analjezik yani ağrı giderici özelliklere sahip ideal bir anestezi araştırması yapıyordu. Kimyager Maddox, 1956'da fensiklidin, diğer adıyla PCP ismini verdikleri anestezik bir bileşim keşfetti. 1958'de Dr. Chen, Maddox'tan fensiklidin bileşiğini alarak Dr. Domino ile ilacın hayvanlar üzerindeki etkilerini görmek üzere deneylere başladı. Fensiklidin hayvanlarda güçlü bir analjezi oluşturdu ancak tam olarak istenilen sonuçlar alınamadı. Ardından Parke-Davis Laboratuvarı fensiklidini Sernyl ticari adı altında insanlar üzerinde araştırmaya başladı. 1958'de ilk denemeler Wayne State Üniversitesi'nde anesteziyoloji profesörü olan Dr. Griffenstein tarafından yapıldı. İlk denemeler Detroit Receiving Hastanesi'nde başlatıldı. Maymunlarda olduğu gibi fensiklidin insanlarda da güvenli bir anestezikti. Ancak bazı hastalarda ciddi ve uzun süreli ameliyat sonrası uyanma zorluğu, bilinç kaybı gibi istenmeyen birçok duruma sebep oluyordu. Bir süre sonra fensiklidinin insan anestezisi için uygun olmadığına karar verildi. Ancak Parke-Davis Laboratuvarı İlaç Araştırmaları Başkanı Dr. Carl Britton, fensiklidinin yan etkilerini azaltma amaçlı fensiklidin bileşiklerinin yeniden sentezlenmesini teşvik etti. Wayne State Üniversitesi'nde kimya profesörü olan Calvin Lee Stevens, fensiklidin üzerinde çalışmalar yaptı. 1962'de Calvin Stevens tarafından sentezlenen ajanlardan biri istenilen anesteziyi üretti ve ketamin olarak adlandırıldı. Ketaminin ilk insan uygulaması Guenther Corssen ve Domino tarafından 1964'te Michigan eyaletindeki Jackson Hapishanesi'nde gönüllü mahkumlar üzerinde denendi. 1965'te Domino ve ekip arkadaşları ilk klinik çalışmalarını yayınladı. Çalışma 20 gönüllü mahkum üzerinde yapıldı. Araştırmanın sonucuna göre ketamin, uygun dozlarda etkili bir ağrı kesici ve anestezik olarak kullanılabiliyordu. Ancak hafif ve kısa süreli nefes alma zorlukları, yüksek tansiyon, hızlı kalp atışı ve zihinsel karışıklıklara sebep oluyordu. Ketamin fensiklidine benzer etkiler gösterdi. Bu nedenle ilacın daha fazla araştırılması gerektiğine karar verildi. Verileri nasıl yayınlayacakları konusunda ise çok fazla tartışma yaptılar. Çünkü durumu açıklayacak şizofrenik terimi yeni molekülün geleceğini kötü yönde etkileyebilirdi. Bu sebeple tuhaf anestezik durumu tanımlamak için disosiyatif anestezik terimini kullandılar. Ketamin en sonunda böyle tanımlandı.
1963 yılında Belçika'da patentlendiğinde veterinerler tarafından kullanılan ketaminin insanda kullanımı ABD'de 1970 yılında FDA tarafından onaylandı. Vietnam Savaşı'nda yaralı askerlerin tedavisinde kullanıldı. İnsanlarda kullanımının onaylanmasıyla suistimal edilmesi gecikmeyen ketaminin keyif verici madde olarak kullanımı uzun geçmişe dayanıyor.
Dangers of ketamine use.
1978'de yayınlanan iki kitabın ketaminin keyif verici madde yönünde kullanımı açısından etkileri olduğu düşünülüyor. Kitaplardan biri Marcia Moore'un Journeys into the Bright World, Aydınlık Dünyaya Yolculuklar isimli kitabı. Marciamoore, Amerikalı yazar, astrolog ve yoga öğretmeniydi. Ketaminin savunucusu ve araştırmacısıydı. Marcia, zaman ve mekanın diğer dünyasal boyutlara bir kapı açtığına inandığı ketamin ile deneyler yaptı. Aydınlık Dünyaya Yolculuklar kitabını ketamini çeşitli dozlarda alarak yazdı. Canlanma, 1977'de 25 miligramlık bir dozdan sonra Aydınlık Dünyaya Yolculuklar adlı kitabından. Genel olarak vücudum daha dengeli görünüyordu. Sanki kalpten ışık halkaları yayılıyormuş gibi. Sinirler keman telleri gibi. Ne çok gergin ne de çok gevşek olacak şekilde daha kolay gerilebiliyordu ve böylece daha net bir nota çıkarabiliyorlardı. Olumsuz tarafı ise daha fazla korumaya ve kesinlikle daha fazla uykuya ihtiyacım varmış gibi hissediyordum. Yorgunluk anlarında içimdeki bir parça en ince beyaz porselen figürinler gibi kırılgan, mavi damarlı ve parçalanacakmış gibi hissediyordu. Marciamoore, 1979 kışında 50 yaşındayken ortadan kayboldu. Vücudunun kalıntıları 2 yıl sonra evinin yakınındaki ormanda bulundu. Bir diğer kitap ise John Cunningham Lilly'nin yazdığı The Scientist isimli kitap. Erken yaşta bilime ilgi duymaya başladığı söylenen John, büyüdüğünde hekim, sinir bilimci ve psikanalist oluyor. İzolasyon tankı onun tarafından geliştiriliyor. Johnlilly, 1960'ların başında başta LSD ve ketamin olmak üzere psikedelik uyuşturucuları keşfediyor ve izolasyon tankında veya yunusların eşliğinde kullanarak deneyler yapmaya başlıyor. Bilincin keşfiyle ilgili yazılar yayınlıyor. The Scientist kitabını John Lilly'nin K vitamini olarak adlandırdığı ketamin ile uzun süreli deney dönemi sırasında yazıyor ve kullanımını destekliyor. 1993 yılında izolasyon ve ketaminin beynin iletişim gücünü artırmak için kullanılabileceğine olan inancını anlattığı bir röportaj veriyor.
To frighten me.
Basically, what a strong dose of ketamine will do is make you unaware of your body.
Yes, I can. And I admit that it was ketamine, not vitamin K. I don't like it anymore.
Mm-hmm.
Son yıllarda ise ketamini duymamıza sebep olan olaylardan biri popüler televizyon dizisi Friends'in yıldızı Matthew Perry ile oldu. 2023 yılında jacuzzi'sinde ölü bulunan oyuncunun cesedini inceleyen doktorlar güçlü bir ilaç olan ketaminin aşırı dozundan öldüğünü söyledi. Yine 2023 yılında ketamini duymamıza sebep olan bir diğer olay, Salih Zoroğlu isimli doktorun çocuk hastalarına ketamin vererek çoklu kişilikleri olduğuna ve cinsel istismara uğradıklarına inandırmasıyla oldu.
O çocuklara ketamin ilacını verip onları telkinlerle yönlendirerek, yani baban sana tecavüz etti, annen sana tecavüz etti, sana cinsel istismarda bulundu, dayın, amcan kimse, hatta bazen hepsi sana cinsel istismarda bulundu diyerek, bakın 5 yaşındaki 8 yaşındaki çocuklara bile ailenin suçlayıcı ifadeler almaya çalışıyor.
Son günlerde ise hayvanları koruma kanununda yapılan değişiklik sonucunda hayvanların öldürülmesinin önünü açtılar denmesinin kanıtlarını Gebze Belediyesi'nin onlarca hayvanı ketamin ile öldürmesiyle görüyoruz. Uyuşturucu kullanımının getirdiği eğlence ve parti hayatının dışında yarattığı sorunu uyuşturucu pazarının yol açtığı yüksek düzeyde şiddet ve yolsuzluklarda görebiliriz.
Uyuşturucu batağına düşmüş gençlerin içler acısı halini gösteren görüntüler ve ihbarlar.
Madde bağımlısı oğlundan şikayetçi oldu.
Pudra şekeri.
Evet.
25 kilo uyuşturucu bulunan aracın içinden AKP'li belediye başkanı ve MHP'li ilçe başkanının yeğenleri çıktı.
Uyuşturucu ile Mücadele Komisyonu oy çokluğuyla reddedilmiştir.
Suistimali 70'lerden beri süren ketamin yeni psikoaktif maddeler olarak geçiyor. Türkiye'nin 2024 raporuna göre 2020-2022 yıllarında yeni psikoaktif maddeler kategorisinde en yaygın olarak ketamin yakalanıyor. 2024 Avrupa Uyuşturucu Raporu'na göre ketamin ele geçirme sayısı son yıllarda neredeyse 5 kat artarak eskisine göre çok daha kolay ulaşılabilir hale geldi. Avrupa, ele geçirilen ketaminin çoğunun Hindistan, Pakistan veya Çin'den geldiğine inanıyor. Ketaminin devam eden araştırmaları ise depresyon tedavisinde önemli sonuçlar veriyor. Aslında depresyon tedavisi için araştırmalar son 20 yıldır yapılıyor. Yale'deki araştırmacılar iyileşme göstermeyen şiddetli depresyonu olan hastalar için kontrollü klinik ortamlarda deneyler yaparak araştırmalara öncülük ettiler. Yapılan çalışmalar sonucunda ketaminin glutamat üretimini tetiklediğini, bunun da ardışık bir dizi olayla beyni yeni sinir bağlantıları kurmaya teşvik ettiğini gösterdi. Beynin yeni yollar yaratabilmesini sağlayarak beyne daha olumlu düşünce ve davranışlar geliştirme fırsatı veriliyor.
Tedaviye dirençli depresyon hastaları dışında ketaminin elektroşok tedavisine dirençli olan hastalarda da etkili olduğu ve karşılaştırıldığında etkilerinin daha hızlı ortaya çıktığı görüldü. Antidepresan tedavisinde ilaçların etkisinin ortaya çıkması için 1-2 hafta düzenli kullanım gerekirken ketaminin anında etki etmesi ise ketamin tedavisinin en büyük avantajlarından biri. Ketamin infüzyon tedavisi denilen bu uygulama yaklaşık 40 dakika, genelde damar yoluyla uygulanan bir tedavi. Çek Cumhuriyeti, Polonya, İngiltere, İspanya, ketamin destekli tedavi kliniği açan ülkelerden bazıları. Ancak ketamin tedavisinin bazı dezavantajları da var. Tedavi pahalı ve yaygın değil. Ketaminin beyin üzerindeki uzun vadeli etkileri tam olarak bilinmiyor ve tekrarlanan kullanımda bağımlılık ve suistimal riski bulunuyor. 2019 yılında ise FDA, tedaviye dirençli depresyon için ketaminden üretilen bir burun spreyini onayladı. Ancak ilaca erişim herkes için geçerli değil. Yalnızca FDA gözetiminde kısıtlı bir dağıtım sistemi aracılığıyla veriliyor.